Havaların soğumaya başlamasının ardından otosanayi sitesinde hareketlilik artmaya başladı. Oto tamir ustaları sürücülere büyük hasarlarla karşılaşmamak için araçların kışlık bakımlarını yaptırmaları konusunda uyarılarda bulunurken, araç sahiplerinin antifriz, cam suyu, yağ, polen ve hava filtrelerinin farda motor yağına kadar aracın birçok noktasında kontrol etmesi gerektiğini söyledi.
Ben çıkacağım. Murat, Murat'ın çıkacak.
Araçların yılda iki defa bakımlarının yapılması gerektiğini dile getiren motor ustası Murat Cihat Maltaş, yazın tozlanan polen filtresinin kışın daha sağlıklı kullanılması için değişmesi gerektiğine dikkat çekti.
Kışın çok çetin geçtiği için araçların e, yazlık ve kışlık bakımları olarak yılda iki kez bakımları oluyor. E, bazı araçlarda on binde bir, bazılarında ise on beş binde bir e, bakımları söz konusu. E, kış için bakımlar ise aracın e, yağ filtresi, hava filtresi e, ve polen filtresinin e, değişik, değişmesi gerekiyor. Kışın e, burada bayağı bir soğuklar olduğu için aracımıza antifriz, e, antifrizli su, e, antifrizli cam suyu olmak üzere e, kışlık bakımlarını sürekli yapmamız gerekiyor. E, antifriz su oranı ise eksi otuz, eksi kırka kadar e, cam suyu eklememiz gerekiyor. Ayrıca e, kışın aracın donmaması için, e, içerideki şoförün ve yolcuların üşümemesi için polen filtresinin de temiz veya değişmesi gerekiyor. E, onun ondan sonra değişikten sonra aracın e, kliması içeriye hem sıcak hava ve temiz hava üflemesi söz konusu. Ayrıca motor ömrünün de daha uzun ömürlü olması anlamına geliyor. E, bizler de aracımızda e, kışlık bakımı yaparken öncelikle e, polen filtresine, yağ, e, yağın yağ e, seviyesine ve su, e, cam suyu oranına bakmamız gerekiyor. Aracımızda olması gerekenlerin biri de e, zincir, kart plastik, e, kart plastiğin e, haricinde de lastik e, dişlerinin e, kalın seviyede olması gerekmektedir. E, zira aksi takdirde e, yolda veya bir yokuş çıkarken ister istemez aracın askıda kalması, patinaj yapması bizleri mağdur etmektedir. Ondan dolayı e, özellikle aracımızda e, kart plastiklerinin dişlerinin iyi seviyede olması ve olmazsa olmaz en az iki adet zincirin bulunması gerekiyor. E, bundan haricinde e, diğer bakımların e, yağ bakımı, e, cam suyu bakımı ve polen filtrelerinin bakımının e, her kış ve her yazın e, kışın kar yağmadan en az bir ay önceden bütün bakımlarını yapılıp eksik şekilde kışa hazırlanmak gerekiyor.
Ben çıkacağım. Murat, Murat'ın çıkacak.